Cramp İkizler. Anne Özlemi.
Hey, gördünüz mü? Poster etkili olmuş. Organik kavramı için kampanya.
Ay.
Böyle olmaz. Hayır.
Ben de özel gıda alabilir miyim baba? Lütfen hadi.
Ha, annenin vereceği tepkileri dikkate almazsak bence olur.
Müthiş.
Hey, benim doğal gıdalarım nerede ben?
Bilmiyorum. Belki de onları fare yemiştir. Ha?
Şişman bir hanım bir kovboyla dövüşüyor. Müthiş.
<laughs> Aa, <laughs> listemdeki hiçbir şey yok.
Listeyi ben yazmadım. Sen yazmıştın baba.
Baba ver bakayım şuna.
Hey, onu bana ver. Uzak dur ondan, uzak dur.
Ver şunu bana, ver diyorum.
Çocuklar, birlikte hiçbir şekilde rahat durmadığınız açıkça görülebiliyor. Ve bir hafta tek başınıza kalacaksınız. Yarın sabah ilk işim sizin için geçici bir anne aramak olacak, tamam mı?
Küçük çocuk bir ses duymuş, yatağın altına bakmış ve ne görse beğenir.
Hayır, hayır.
Ay!
Ah.
Ay!
Evet çocuklar, ben sizin yeni anneniz olacağım. <laughs>
7 gün 24 saat bakım mı? Mükemmel.
Hayır canım, yani annelik testine ne dersin ha? Yani adil olmalıyız değil mi hayatım?
Hayatım, Bayan Hissy son derece iyi eğitimli bir eğitmendir.
<laughs> Banyoda erkek var. Oh.
Oh, bu koku gerçekten yağlanmak istiyor.
Oh! Oh! Oh!
Evet, kahvaltıda ne yiyeceksin küçük adam?
Şeker.
Bunlara ne dersin?
Ben bunları hazırlamayı bilmiyorum.
Paketin üstünde bunu gösteriyor. Küçük bir oğlan çocuğu annesine 1, 2, 3, 6 adet veriyor.
Ben yapamıyorum işte. Ama gevrek hazırlayabilirim.
Günaydın tatlım.
Hayır, geri dur.
<laughs>
Bir işe geç kalıyorum.
Bugün parazitler konusunu çalışacağız. Lucian'ın annesi bana onun geçen sene parazitlerle bizzat tanıştığını söylemişti. Bu özel yapılmış ilaç sizinle bağırsak parazitleri arasındaki tek engeldir.
Kortla, kortla.
Evet Wayne, gerçekten komik. Ama senin alt bezi isiliklerinden daha komik değil.
Ben asla şekerli tart yemem. Çok tiksindirici.
Bu çok kötü. Babanız beni bir istiridye restoranına götürecek. Aynı filmlerde olduğu gibi. <laughs> Ve burası çok fazla dağınık çocuklar. Biz dışarıdayken burayı temizleyeceksiniz.
Dağınık olan sensin. Bana ne? Hey!
Çalışmayana yemek yok. Senin kararın.
Baba!
Baba!
<laughs> Her zaman bir ailem olmasını istemişimdir. Artık nedenini biliyorum. Aile hayatı çok güzelmiş. Oh, kokuyorsun. Ciddi kokuyorsun. Pek hoşmuş.
Duş almalıyım.
Gitti ve babamızı da götürdü.
Sonuncu şekerli tartı da yemiş. İntikam zamanı geldi.
Aa, bunun iyi bir fikir olduğuna emin değilim Wayne. Bu deşifre etmek olur.
O senin parazitlerini herkese söylemişti, değil mi?
Evet.
O zaman biz de onun pisliğini buluruz. Sen dikkatli ol. Ben içeri giriyorum. İşte şüpheli bir şey buldum bile. Aha! Evladım gel sen de bak.
Madem ki elbise giymeye bu kadar meraklısınız, ben de sizin için daha uygun giysiler bulayım. Hem de devamlı. Bunlar geçen yılki tiyatro gösterilerinin giysileri. Zengin ve yoksul oyunundan. Bu giysiler size çok yakıştı. Biriniz zengin, biriniz yoksul. Her ikiniz de dışarıda kalacaksınız. Kulübede daha mutlu olacağınıza eminim.
Baksana anne, bir dilenci çocuk.
Aa, neden dilenci çocuk ben oluyorum Wayne?
Gel rolleri değişelim ve bence önemi yok. Benim annem yok ve eski bir kulübede yaşıyorum. Hiç param yok, yiyecek hiçbir şeyim de yok. Yeni annem çok kötü, ayrıca babam da çok kötü kokuyor.
İşte orada, dilenci çocuk orada.
Oh, müthiş bir kare. Lütfen biraz üzgün dur. Daha üzgün.
Kokuyorsun. Gerçekten kokuyorsun.
Evet efendim, biliyorum. Ben evde de duş alamıyorum efendim. Geçici olarak bir annemiz var ve ben...
Mazeret kabul etmiyorum Cramp. Burası bir sabun fabrikası. Ya işe güzel kokarak gelirsin ya da hiç gelmezsin.
Eve alınmamızı talep etmeliyiz.
Benim bu biçimsiz yerde durmama gerek yok ki. Bir şapka dolusu param var benim. Daha iyi bir yere gidebilirim. Beni içeri al. Ben artık öksüzüm. Üstelik param da var.
Neden daha önce söylemedin?
Hı.
Charlie, neden daha önce anne ve babandan söz etmedin?
Aa!
Orada neler oluyor?
Hiçbir şey.
Bana hiçbir şey mi diyorsun?
Ben de bir öksüzüm.
Ah, burada şömine mi vardı ha?
Tabii. Noel için. Bakın, bir kovboyun ceketindeki püskül adedini bilmesi çok önemlidir.
Peki bunları tek tek hanımları mı sayarmış?
Oo, her zaman için. Yani romantizm buymuş.
<laughs> 1, 2, <laughs> 3, 12, 1, 2.
Ah, la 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 la. Du, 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 du. La, du, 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 du. Ah, oh, hayatım, oh, çok şükür evdesin.
Ama sen sırılsıklamsın.
<laughs> Git buradan. Onlar artık benim ailem. Açıklayabilirim. Sen pazartesiye kadar burada olmayacaktın. Biz sadece oyun oynuyorduk.
Bu bana pek oyun gibi gelmedi. Oku şunu.
Tatil annesi, kokan koca, çocuk istismarı, hurdalığa sığındılar.
Anne.
Anneciğim.
Yukarıdayım çocuklar.
Bu hala burada ne arıyor?
Bayan Hissy'nin yapması gereken bazı işler var. Daha çabuk ol.
Aa, bak orası olmamış. Ya, öyle değil mi?
Teşekkür ederim tatlım. Ovalamaya devam et.